Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sabah saatlerinde sizlerle iki video paylaşmıştım. Biri Hanker'le ilgili, diğeri de Barış Murat Yağcı, Nisa Bölükbaşı, Cemalcan Canseven, Murat Ceylan ve Acun Ilıcalı ile ilgili olan ikinci bir videoydu. Onları sizlerle paylaştım. İzlemeyen varsa mutlaka izlesin. Normalde akşam saatlerinde ben video çekmiyordum ama az önce bir mesaj aldım. Patronum Bilal Bey dedi ki Tuğçe bugün ben yokum, oğlumla ilgilenmek istiyorum dedi. Tabi haliyle ben istemedim YouTube boş kalsın. Sizler de haliyle her akşam bizden video beklemeye de alıştınız. Dedim bu boşluğu tamamıyla dolduramasam da biraz doldurmak istedim ve sizlere video paylaşmak istedim. Konuşamadığımız konuları akşam saatlerinde konuşursak daha keyifli olabileceğini düşünüyorum. Kahvelerinizi, çaylarınızı, tatlılarınızı alın. Güzel güzel sizlerle sohbet edelim. Hem bugün bu videoda yorumlarınızı da okumaya çalışacağım. Öncelikle ilk haberle başlayalım değerli takipçiler. Öncelikle ilk haber sosyal medya ile alakalı olmalı. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in çok fazla fanı olduğunu zaten daha önce söyledim. Fanlarının çok fazla olması da sosyal medyada iyi manada yansıyor. Kerem Bürsin, Hande Erçel sosyal medyada ilk sıralarda yer alıyor. Sen Çal Kapımı dizisi ise direkt zirvede yer alıyor. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in bence diğer oyunculara göre daha iyi sıralarda olması gerekiyor. Mesela erkeklerde Engin Akyürek birinci olmuş. Sosyal medyada konuşulmadan bahsediyorum. Kerem Bürsin ikinci, Burak Deniz üçüncü ve dördüncü de Alev Alev dizisiyle Berker Bey olmuş. Tekrar bir yakınlaştıralım. Berke Bey olmuş. Ve 5. sırada Engin Öztürk, 6'da Aras Bulut İynemli diye devam ediyor. Şimdi bizi ilgilendiren konu Kerem Bürsin'in sıralaması. Kerem Bürsin'in sıralaması bence birinci olabilir. Tam Engin Akyürek de benim özellikle çok sevdiğim bir oyuncu. Hatta Sefir'in Kızı dizisini izleme sebeplerimin başında bu sebep vardı. Yani Engin Akyürek ve Neslihan Atagül'e olan ilgim ve onlara karşı olan saygım. Çünkü oyunculuklarını çok beğeniyorum. Tabi dizi bir halden sonra, bir süreden sonra senaryo nedeniyle bana göre iyi bir hal almadı ve izlemeyi bıraktım. Tuğba Büyüküstün'ü de seviyorum ama o senaryodan bir şey olmayacağını farkına vardığım an diziyi izlemeyi bıraktım. Şimdi Engin Akyürek'in fanlarının da çok yoğun olduğunu biliyorum. Ama bana göre Kerem Bürsin ve Hande Erçel fanları daha fazla. Özellikle şu süreçte. Sosyal medyayı çok aktif kullanıyorsunuz. Bana göre sizin yaptığınız hata, her çektiğim videoda söylüyorum. Sen Çal Kapımı hashtagini kullanıyorsunuz. Ama Hande Erçel, Hanker ya da Kerem Bürsin gibi özellikle Hande Erçel ve Kerem Bürsin hashtagini kullanmadığınız zaman birinci sıraya çıkamazsınız. Yapmanız gereken şey bu. Sen Çal Kapımı hashtag'i kullanıyorsanız araya Hande Erçel'i ve Kerem Bürsin'i koymanız gerekiyor. Şimdi bundan bahsettikten sonra Kerem Bürsin'le ilgili bugün bir haber girdim. Ve o haberde Şunları söylemiş. Hayallerim hep 29-30'larımda baba olmaktı ama diye başlığı attık. Kerem Bürsin'in 35 yaşında baba olmak istediğine dair bir röportaj vardı. Aslında Kerem Bürsin 29 ve 30'larında baba olmak istediğini Alem Talk podcast serilerinin bir röportajında bahsetmiş diyelim. Aslında tam anlamıyla röportaj demeyelim de bir ses kaydı diyelim buna. Orada Kerem Bürsin bunu paylaşıyor. Yani 35'ten ziyade 29 ve 30'larda istiyormuş aslında. Demek ki şu anda baba olabilir. Çünkü böyle bir isteği içinden taşıyor. Bana göre de baba olmak için geç kalmamalı. Çünkü yaş ilerlediği zaman büyüklerimizden de hep duyarız. Çocukların peşinde koşmak veya çocuklarla ilgilenmek belli bir süre sonra çok zor bir hal alıyor. Bu nedenle umarım daha erken bir sürede baba olur. Onunla alakalı olarak başka hangi konulardan bahsetmişiz bakalım. Kendi bu arada bilalozcan.com internet sitemizde bu haber. Sizler de detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Ben özet geçiyorum şu an. Öncelikle şu an yaşadığımız dünyayla alakalı olarak eşitsiz bir dünya olduğunun altını çizmeye çalışmış. Özellikle dışarıda yaşadığımız topluma karşı daha duyarlı olmamız gerektiğini ifade etmiş. Mesela yerlere attığımız, kullanmadığımız, çöpe atmamız gereken eşyaları yerlere savurduğumuzdan bahsetmiş. Yani daha duyarlı bir toplum olmamız gerektiğinin altını çizmiş. Kadınlarla ilgili olan toplumsal sorunlarla ilgili olarak daha duyarlı olmamız gerektiğini, bazı konularda sessiz kalmanın yanlış olduğunu Kerem Bürsin ifade etmeye çalışmış. Zaten bana göre de Kerem Bürsin çok duyarlı bir adam. Ve bazı konularda insanların susmaması gerektiğinin altını çizmesi de çok önemli bir detay. Şu an bazı durumlarda özellikle konuşması gereken kişilerin konuşmadığını fark ediyorum. Kadınlarla ilgili olabilir, toplumsal konularla ilgili olabilir. İnsanlar birazcık daha kabuğuna çekilip bana bir şey olmasın ama başkasına ne olursa olsun veya bir konuda aman ben fikrimi söylemeyeyim, başkası söylesin tarzında bir düşüncedeler bana göre. Dediğim gibi yani doğaya daha saygılı olmalıyız. İşte küresel biliyorsunuz sorunlar yaşıyoruz. İşte iklim değişiklikleri oluyor. Onun haricinde barajlarımızdaki sular azalıyor. Yani daha duyarlı olmamız gerekiyor. İnsanlar daha bilinçli olması gerekiyor. Daha çok kitap okumaları gerekiyor. Daha çok kendilerini iyi bir şekilde ifade etmeleri gerekiyor. Yani bunların hepsinin aslında bilinçli, bilen, okuyan insanların anlatması gereken şeyler tabii ki. Çok güzel altını çizmiş. Detaylar şu an bilalozcan.com internet sitemizde mevcut değerli takipçiler. Bir de çok önemli bir detay var. Kerem Bürsin önemli bir tweet'i beğeniyor. Tweet de şu.
Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Sen Çal Kapımı dizisiyle alakalı fotoğrafları var. Kerem Bürsin Hande Erçel'e öyle bir bakıyor ki tweette de şu yazıyor. Muhtemelen bir fan tarafından yazılmış. Kerem de Hande öyle bir bakıyor ki aşık bir adam gibi. Yani bu paylaşımı bir insan neden beğenir? Gerçekten acaba dedim hani şop falan mı, beğendi mi beğenmedi mi bir kontrol edeyim dedim. Gerçekten de beğenmiş. Şaşırdın mı derseniz şaşırmadım. Çünkü zaten bakışları, birbirlerine olan sarılışları, ilgileri zaten her zaman hep Hanker'in var olduğunun altını çizdik ve bu detaylar geldikçe sadece şundan mutlu oluyoruz. Fanlar da bizi neden takip ettiklerini, bizim neden bu tarz haberleri ısrarla söylemeye ve sürdürmeye devam ettiğimizi anlamış oluyorlar. Bu nedenle mutluyum. Ve Kerem Bürsin'le alakalı olarak da ablası Melis Hanım'ın da yine aynı şekilde daha çok Hande Erçel'i takip etmesi, onu beğenmesi, aile üyelerinin aynı şekilde ve Kerem Bürsin'e olan ilgi de çok iyi. Nasıl çok iyi? Mesela Gamze Erçel, eşi Caner Yıldırım, baba Kaya Erçel, yani Hande'nin ve Gamze'nin babası Kaya Erçel, Kerem Bürsin'i takip ediyor. Ben hiçbir, belki yanlış hatırlıyor da olabilirim, beni düzeltebilirsiniz. Hande'nin hiçbir partneriyle bu kadar samimi olduğunu, hatta ailesinin de bu kadar samimi olduğunu görmedim. Ve çektiğim videolarda dedim ki bence Kerem Bürsin dışarıda bir yerlerde ya da evlerine gitmiş de olabilir. Bu çok normal. Bence mutlaka bir araya geldiler. Yemeklerini yediler, tatlılarını yediler ya da kahvelerini, çaylarını içtiler. Bir samimiyet var ki bu takipleşmeler oluyor dedim. Kiminiz evet haklısınız demiş. Kiminiz de olabilir, olmayabilir. Yani ucu açık bir şekilde bırakmışsınız. Ben bu konuda düşüncem bu yönde. Bir de sabah çektiğim videoda dedim ki bugün 1 Nisan, birbirimize şakalar yapabiliriz ama ben de çok bana şaka yapılmasını sevmiyorum. Ama siz birine şaka yaptıysanız veya size şaka yapıldıysa lütfen yorumlara yazın demiştim. O yorumları bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım değerli takipçiler. Güzel güzel yorumlar gelmiş. Ben asıl ilginç noktayı Kerem Bürsin'den bekliyorum. Bence mutlaka bugün Hande Erçel bir şaka yaptı. Ben bekliyorum. Hatta cumartesi canlı yayın yapacaklardı. Öyle söylemişlerdi en sonki canlı yayınlarında. Hatta Hande diyecek ki Kerem Bürsin bana şöyle bir şaka yaptı. Yani böyle bir açıklama onlardan bekliyorum. Bu arada geçen haftaki canlı yayını bayağı zorlanarak çekmiştim. Tamamını çektim ve yayın saatini bekledim. Yayın saatinin belli olmaması ile ilgili olarak şey de söylemişsiniz. İşte set yoğun, yoğun çalışıyorlar falan ama şuna dikkat etmiyorsunuz. Orada aslında onlar belli bir zaman boşlar. Sadece televizyondaki dizinin izlenmesi gerektiğini düşündükleri için hani diziyle aynı anda canlı yayın yapmak istemediler. Reklama girsin ki öyle canlı yayın yapalım dediler ama hesaba katmadıkları bir şey vardı. Dizi bir türlü reklama gitmedi.
Reklama gitmemesinin sebebi de tabii ki izlenmesinin az olması. Eğer izlenmiyorsa dizi genellikle reklama gitmiyor. Bu genel bir şey. İlla hepsinde öyle olacak diye bir şey yok. Bazı dizilere bakıyorsunuz reklam girmiyor, birinci oluyor. İstisnalar da olabiliyor ama genel nedeni genellikle bu oluyor. Her neyse, ben o canlı yayını bizim YouTube kanalımıza yükledik. Yani hala izlemeyen varsa veya tekrar tekrar izlemek isteyen varsa YouTube kanalımızda canlı yayın tamamını izle başlığı adı altında bulabilirsiniz değerli takipçiler. Ben şimdi farklı içeriklerle ikinci videoma başlıyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.